İngiliz müzisyen Yusuf İslam, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde konser verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da eşi Emine Erdoğan'la birlikte konsere katıldı. İslam, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a konserde çaldığı gitarı hediye etti. İnönü Vakfı tarafından Lozan Barış Antlaşması'nın 100. yıl sergisi Pembe Köşk'te açıldı. 100. yıl sergisinde Lozan Antlaşması metninin aynı basımı, İsmet İnönü ve eşi Mevhide İnönü'nün Lozan'dan ailesine yazdıkları mektuplar, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'le İsmet İnönü arasındaki yazışmalar yer alıyor. Lozan Barış Antlaşması'na dair tüm detaylarsa Ali Naci Karaca'nın Lozan adlı kitabında anlatılıyor. Prens William'ın babasının taç giyme töreninde aktif rol alması ve etkinliğin gidişatını belirlemeye yardım etmesi bekleniyor. 6 Mayıs 2023'te yapılacak İngiltere Kralı 3. Charles'ın taç giyme töreninde William'ın görev almasıyla bir varis 3 kuşaktır ilk kez resmi bir rol üstlenmiş olacak. Global Kalite Zirvesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın katılımıyla gerçekleşti. Törende Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a Diplomasi Başarı Ödülü verilirken Number One Medya Grubu da ödüle layık görüldü. Gecede Türkiye'nin en başarılı müzik kanalı Number One seçildi.
Gençlik ve Müzik kanalı Number One Medya grubuna ait bir ödülümüz var. Onun için de tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Türkiye'de kadınlarda en sık görülen kanser türü olan meme kanserinde erken tanı farkındalığının sembolü haline gelen Pembe Top 9. kez sahaya indi. Projenin bu yıl gönüllü destekçisi Pınar Deniz oldu. Başarılı oyuncu Anadolu Efes'le Alba Berlin takımlarının karşı karşıya geldiği maçı Pembe Top'la yaptığı hava atışıyla başlattı. Amerikalı kozmetik ve iç giyim milyarderi Kim Kardashian, 42. yaşını Las Vegas'ta kutlamak istedi. Kendisi gibi milyarder kardeşi Kylie Jenner'ın özel jetinde yakınlarıyla yola çıktı. Ancak jet rüzgarlı hava nedeniyle Los Angeles'a döndü. Partide Kardashian'ın yaşadığı Calabasas'ta yapıldı. Nişantaşı'nda görüntülenen şarkıcı Derya Uluğ, 7 yıldır beraber olduğu aranjör Asil Gök'le ilgili her zamanki gibi stüdyoda çalışıyor dedi. Sevgilisiyle evlilik tarihinin belli olduğu şeklinde çıkan haberlere ise şarkıcı, bizim öyle bir demecimiz olmadı. O haberler nasıl çıkıyor biz de bilmiyoruz. Şu an için gündemimizde evlilik yok yanıtını verdi. İki Oscar ödüllü aktör George Clooney, eşi Amal Clooney ile ikiz bebek beklediklerini ilk öğrendiğinde şaşkınlık yaşadığını ve korktuğunu açıkladı. 61 yaşındaki aktör yine de yola devam ettiklerini ve aile olduklarını ekledi. İstanbul Çatalca'da bulunan bir çiftliğe jandarma ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda 16 yaban ceylanı ele geçirildi. İzinsiz yaban hayvanları bulundurma suçundan 11.835 lira, yaban hayvanlarını yasa dışı üretmek suçundan 11.835 lira ve hayvan başına 35.000 lira olmak üzere toplam 583.670 lira idari para cezası uygulandı. Ceylanlar da Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Dünya ünlü oyuncu Angelina Jolie yeni projesinde opera sanatçısı Maria Callas'ı canlandıracak. Jolie yeni rolüyle ilgili Maria'nın hayatına ve mirasına karşı sorumluluğu çok ciddiye alıyorum. Zorluğu karşılamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Stephen King'in yazdığı Maria'nın hikayesini daha fazla anlatma şansına sahip olmak bir rüya dedi. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında Galataport'ta konser veren Merve Özbey, beyaz elbisesi ve değiştirdiği saçlarıyla sevenlerinin karşısına çıktı. Oğlu Emir'in doğumundan sonra ilk konserini vermenin heyecanını yaşadığını söyleyen Özbey, 3 aydır sahnelerden uzaktım. Konserlerimiz tam gaz devam edecek dedi. Kenan Doğulu da City Fest kapsamında Diyarbakırlı sevenlerini coşturdu. Harbiye Açık Hava'da sahneye çıkan Tuğba Yurt'un sevgilisi Burak Tanrısever de en büyük hayranın notuyla 500 güllük dev bir buket gönderdi. 2005 yılında hukuk fakültesinde eğitimini tamamlayan Ebru Polat, bir süre avukat olarak görev yaptıktan sonra kariyerini bambaşka bir alan olan müzik üzerine kurmaya karar verdi. 2007'de Çetin Ceviz adını verdiği ilk albümünü müzikseverlerle buluşturan şarkıcı, 15 yıl aradan sonra asıl mesleğine geri döndüğünü duyurdu. Polat, sosyal medya hesabından "Artık avukat hanım diyeceksiniz, 15 yıl sonra mesleğe dönüş" yazısını paylaştı.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Fenerbahçe Türkiye'de bir ilke imza atarak basketbol müzesinin açılışını gerçekleştirdi. Başkan Ali Koç, eski başkan Aziz Yıldırım'a Fenerbahçe'nin basketbol vizyonunu baştan aşağı değiştiren Sayın Aziz Yıldırım'a müteşekkirim sözleriyle teşekkür etti. Cumhuriyet'in 100. yılında en çok branşta şampiyonluk hedeflediklerini de vurgulayan Başkan Ali Koç, son 2 haftada yaşananlarla tünelin ucunda ışık olduğunu görüyoruz ifadelerini kullandı. Beşiktaş Süper Lig'in 11. haftasının kapanış maçında Hatayspor'a 2-1 mağlup oldu. Hatayspor'un gollerini Zé Luis ve Kaan Kanak atarken Beşiktaş'ın tek golü Weghorst'tan geldi. Formula 1 Amerika Birleşik Devletleri Grand Prix'sini şampiyonluğunu önceki etapta ilan eden Max Verstappen kazandı. Yarışa Brad Pitt, Brooklyn Beckham, Serena Williams, Ed Sheeran, Pharrell Williams ve Apple CEO'su Tim Cook gibi dünya ünlü isimler akın etti ve heyecanla yarışı izledi. Yakın zamanda başrolde yer alacağı bir Formula 1 filmine hazırlanan Brad Pitt, 2 gün boyunca Formula 1 Amerika Birleşik Devletleri Grand Prix'sini takip etti.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.